Ford Connect fan kaç derecede açar? Ford Connect'in fanı yaklaşık 95 ile 97 derece aralığında açıyor. Aracın içerisinde ibre orta olarak gösterir. Buradan ölçtüğümüzde 94, 95, yaklaşık 1-2 dakika sonra fan açıyor. Araç içerisindeki ibreyi de göstereyim ben. İbre şu anda tam ortada. Bu hararet ibrelerinde şöyle bir durum var. Orta kısım 85 ile 95 arasında hiç oynamıyor. Orası değişmiyor. Ortada kaldığı süre içerisinde yaklaşık 80 derece ile 100 dereceye yakın 20 derecelik bir kısımda hararet ibresi sürekli orta konumu gösteriyor. Yani aracın harareti 80 derecede iken de ibre ortada kalıyor. Hararet 95-97 fan açacak duruma geldiği zamanda bile ibre orta kısımda görünüyor. Ne zaman ki 100 dereceyi aşarsa ibre ortadan yukarıya doğru tırmanmaya başlıyor. O zaman hararet başlamış oluyor. Şu anda tekrar kontrol edelim. Evet, rölante çalıştığı için fazla hararet artmıyor. Biraz gaz verip yükseltmek lazım. Biraz önce denedik, fanını açtırdık. Yaklaşık 96-97 derecelerde açtı. Yaklaşık bir 10-15 saniye kadar çalışıyor ve 10-15 saniye içerisinde yaklaşık 5 derece kadar geri düşürüyor. Sistem bu şekilde işliyor.